Jeotermal enerji kaynaklarında bulunan lityum rezervi şarj edilebilir batarya teknolojisinde kullanılacak. Afyonkarahisar'da bulunan Teknopark'ta sıcak su kaynağından lityum karbonat üretildi. Proje elektrikli araçların batarya üretim maliyetini düşürmeyi hedefliyor.
Elektrikli araçların katma değeri en yüksek olan bileşenlerinden biri de şarj edilebilir bataryalar. Afyonkarahisar'daki jeotermal enerji kaynakları batarya teknolojisinde kullanılan lityum karbonatın üretiminde umut oldu. Kocatepe ve Uşak Üniversitelerine bağlı Zafer Teknopark, KOSGEB'ten aldığı destekle sıcak su kaynaklarından lityum karbonat üretti.
E, lityum karbonat kristallenme sonrası tabanda biraz da sodyum karbonat ve karbondioksitin farklı oranlarda reaktör içerisinde uygun koşullarda bir araya getirerek lityum karbonatı ürettik. Buradaki temel hedefimiz yüksek saflıkta, düşük maliyetle, yüksek verimle lityum karbonatın elde edilmesiydi.
İlk etapta kurulacak tesisle ülke ekonomisine dört milyon dolar kazandırılacak.
Biz bölgede altı yüz kilogram suyu saatte geçirebileceğimiz bir sistem tasarladığımızda yıllık elli beş ton gibi bir lityum karbonat üreteceğimizi hesapladık.
Söz konusu teknoloji, jeotermal enerji kaynaklarında bulunan lityum rezervinin şarj edilebilir bataryalarda kullanılmasına olanak sağlıyor. Elektrikli araçların batarya maliyetini düşürebilecek olan proje, yerli otomobil TOGG'un üretim sürecine de katkı yapacak. Yatırımların büyümesi durumunda Türkiye'nin şimdilik ihtiyacı olan bin beş yüz tonluk üretimin jeotermal kaynaklardan elde edilmesi mümkün.
Süzerek katı malzemeyi alıyoruz.